Adam oraya geldi abi. Ne oldu lan? Şaki'nin gelini. Yat.
I got supplies.
Sıkıyor arkadaş.
Oo baba bak öyle gitti.
O arkadaş sıksın abi.
Gitti gitti gitti.
Abi şeymiş benim mouse ya. Rival 310. Steel serisi.
Umut, bir info alabilir miyim abi?
Oo sağ ol. Abi şurada baydım, aşağı indi.
Marked a location. Marked a location.
Abi buradalar. Çok güzel.
Temiz.
Emir. Temiz Emir, yapma Emir. Emir yapma Emir.
Emir demiri kes. Emir demiri keser ama demir emiri kesti gibi oldu. Ulan kelimelere rak sektiriyorum ya.
Emir, Emir.
Oyna abi.
Abi gel içeride adam. Gel içeride adam gel.
Tamam çok.
Sola.